Hepiniz hoş geldiniz. Evrenin temel bir yasası var, bir eğilimi var. Her şey kaosa, yani maksimum düzensizliğe doğru gitmek zorunda. Peki bu kaçınılmaz sona rağmen akıl almaz derecede organize ve karmaşık olan hayat nasıl oluyor da var olabiliyor? İşte bu sunumda termodinamiğin o katı yasalarının bir hücrenin içindeki o büyüleyici düzeni nasıl yönettiğine ve aslında nasıl mümkün kıldığına derinlemesine bakacağız. Gelin evrensel kaostan hücresel düzene uzanan bu yolculuğa başlayalım. Yol haritamız oldukça net. Önce hayatın bu düzensizliğe karşı verdiği amansız savaşı anlamaya çalışacağız. Sonra oyunun kurallarını, yani evrenin değişmez yasalarını masaya yatıracağız. Oradan serbest enerji kavramını atlayıp reaksiyonların yönünü tayin eden o pusulayı inceleyeceğiz. Ardından hücrenin enerji para birimi A T P ve hayatın temposunu ayarlayan enzimlerle tanışacağız ve en sonunda tüm bu parçaları birleştirip metabolizmanın o muhteşem senfonisini hep birlikte dinleyeceğiz. Evet, ilk konumuzda başlıyoruz. Hayatın düzensizliğe karşı savaşı. Canlı bir organizma olmak demek aslında sürekli bir düzeni korumak için mücadele etmek demektir. Peki bu ne anlama geliyor? Gelin daha yakından bakalım. Şimdi, ekrandaki bu ayrım, inanın bana biyokimyanın en temel fikirlerinden biri. Sol tarafta bir hücrenin durumu var. Dinamik, kararlı durum. Bakın sistem dışarıdan sabit gibi görünse de içeride sürekli bir şeyler oluyor, bir akış var. Moleküller yapılıyor, yıkılıyor. Ve bu durumu sürdürmek için de durmaksızın enerji gerekiyor. Sağ taraftaki kimyasal denge ise o bir reaksiyonun durduğu, net değişimin sıfır olduğu ölü bir nokta. İşte bu yüzden unutmamanız gereken şey şu: canlı bir hücre için denge ölüm demektir. Hayat dengeden sürekli kaçma sanatıdır. Peki hücreler bu dengeden nasıl kaçıyor? Cevap basit, açık bir sistem olmaları sayesinde. Hücreyi capcanlı yirmi dört saat yaşayan bir şehir gibi düşünün. Sürekli dışarıyla madde ve enerji alışverişi yapmak zorunda. Bizler karbonhidratları, yağları besin olarak alıyoruz, bitkiler güneş ışığını kullanıyor. İşte bu sürekli enerji akışı sayesinde hücre o hassas dinamik kararlı durumu koruyabiliyor. Ama o enerji musluğunu kapattığınız anda ne olur? İşte o zaman sistem kaçınılmaz olarak dengeye, yani kaosa doğru çöker. Madem hücrenin bu enerji oyununu nasıl oynadığını anlamaya çalışıyoruz, o zaman önce oyunun kurallarına bakmamız lazım. İşte şimdi evrenin anayasasına, yani pazarlık kabul etmeyen temel fiziksel yasalara geliyoruz. Karşımızda termodinamiğin o meşhur iki yasası duruyor. Birinci yasa bize diyor ki enerji yoktan var edilemez, vardan da yok edilemez, sadece şekil değiştirir. Hücreler de zaten bu konuda ustadır. Bir glukoz molekülündeki kimyasal enerjiyi alıp A T P'deki başka bir kimyasal enerjiye veya bir kas hareketindeki mekanik enerjiye çevirirler. Ama asıl zorlu olan ikinci yasa. O da der ki evrenin toplam düzensizliği, yani entropisi her zaman artmak zorundadır.
Peki hücreler nasıl oluyor da bu kadar düzenli olabiliyor? İşte işin sırrı burada. Hücreler kendi içlerinde bir düzen adacığı oluştururken bu düzeni sağlamanın bedeli olarak çevrelerine ısı salarlar. Bu ısı da çevredeki moleküllerin düzensizliğini daha da arttırır. Yani hücre kendi odasını toplarken aslında evrenin geri kalanını biraz daha dağıtmış olur. Yasa yine çiğnenmemiş olur. Entropi, yani büyük S harfiyle gösterdiğimiz bu kavram, en basit haliyle düzensizliğin bir ölçüsü. Bıraktığınızda dağılan bir oda gibi evren de doğal olarak daha dağınık, daha rastgele durumlara doğru ilerler. Şimdi düşünün, bir hücre dağınık haldeki yüzlerce amino asidi alıp tıkır tıkır işleyen son derece düzenli bir protein zinciri haline getiriyor. Bu, entropide yerel bir azalma demek. Termodinamiğe aykırı gibi duruyor değil mi? Ama değil. Çünkü bu düzeni kurmak için harcanan enerji, çevrede çok daha büyük bir düzensizlik yaratarak evrenin toplam entropisini arttırıyor. Peki, güzel, evrenin kurallarını anladık ama bir kimyasal reaksiyonun hangi yöne gideceğini, yani kendiliğinden gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini nereden bileceğiz? İşte burada biyokimyanın adeta pusulası olan bir kavram devreye giriyor, Gibbs serbest enerjisi. İşte o meşhur denklem. Delta büyük G eşittir delta büyük H eksi büyük T çarpı delta büyük S. İlk bakışta göz korkutucu gelebilir ama aslında her parçası çok mantıklı. Delta büyük H, entalpi, yani reaksiyon sırasındaki ısı değişimi. Delta büyük S, entropi, yani az önce konuştuğumuz düzensizlikteki değişim. Büyük T'de sıcaklık. Sıcaklığın burada olması çok önemli. Çünkü o, düzensizliğin etkisini artıran bir çarpan. Moleküller ne kadar sıcaksa o kadar kaotik hareket ederler. İşte bu denklem bize bir reaksiyonun iş yapmak için kullanabileceği net, yararlı enerjiyi verir. Ve işte altın kural. Biyokimyanın belki de en önemli cümlesi bu. Canlı ya da cansız, evrendeki her sistem bu kurala uyar. Bir sürecin dışarıdan sürekli bir ittirme olmadan kendiliğinden gerçekleşebilmesi için delta büyük G değerinin mutlaka negatif olması gerekir. Negatif olması ne demek? Sistemin net bir şekilde serbest enerji kaybettiği, daha kararlı, daha düşük enerjili bir hale geçtiği anlamına gelir. Bu tablo, o denklemin pratikte nasıl çalıştığını özetleyen harika bir kopya kağıdı gibi. Bakın, bir reaksiyon hem ısı salıyorsa yani delta H negatifse hem de düzensizliği artırıyorsa yani delta S pozitifse delta G her zaman negatif olur. O reaksiyon kesinlikle kendiliğinden gerçekleşir. Tersi durumda yani hem ısı alıyor hem de düzeni artırıyorsa o iş asla kendiliğinden olmaz. Diğer iki durum ise sıcaklığa bağlı. Mesela proteinlerin yüksek sıcaklıkta yapısının bozulması. Bu süreç hem ısı alır hem de düzensizliği artırır. İşte bu yüzden sadece yüksek sıcaklıkta kendiliğinden gerçekleşir. Bu tablo hücrenin hangi reaksiyonlar için enerji harcaması gerektiğini anlamasını sağlar. İşte hücrenin o termodinamik yokuşları tırmanması gerektiğinde, yani O D M yapması gerektiğinde kullandığı evrensel para birimiyle tanışma zamanı A T P.
Burada iki temel reaksiyon tipi var. Endergonik reaksiyonlar yokuş yukarı gitmek gibidir. Enerjiye açtırlar, delta G'leri pozitiftir ve kendiliğinden olmazlar. Protein sentezlemek gibi. Egzergonik reaksiyonlar ise yokuş aşağı gitmek gibidir. Enerji salarlar, delta G'leri negatiftir ve kendiliğinden gerçekleşebilirler. Glukozun parçalanması gibi. Hücrenin dehası ne mi? İşte bu yokuş yukarı olanla yokuş aşağı olanı akıllıca birbirine bağlamak. A T P'yi bu kadar özel yapan şeyin ne olduğunu bu rakam bize söylüyor. Bir A T P molekülündeki son fosfat bağının kopması standart koşullarda eksi otuz nokta beş kilojül bölü mol gibi devasa bir serbest enerji açığa çıkarır. Biyokimyasal ölçekte bu adeta bir enerji patlaması demek. Peki neden bu kadar enerjik? Çünkü o üç fosfat grubunun hepsi de negatif yüklü ve birbirini itiyorlar. Bu gergin bağ koptuğunda sistem rahatlıyor ve büyük bir enerji salıyor. Bu enerji de hücrenin birçok yokuş yukarı reaksiyonunu finanse etmeye yetiyor da artıyor bile. Aklınıza şu soru gelmiş olabilir. Tamam, A T P çok enerjik. Peki hücre bu enerjiyi nasıl kullanıyor? Yani A T P'yi bir köşede yakıp çıkan ısıyla mı iş yapıyor? Tabii ki hayır. Mekanizma çok daha zekice, çok daha verimli. İşte o zeki mekanizma, enerji kuplajı. Anahtar kelime transfer. Hücre A T P'yi öylece parçalayıp enerjiyi boşa salmaz. Onun yerine A T P'nin o yüksek enerjili son fosfat grubunu alır ve enerji isteyen reaksiyonun bir parçasına, mesela glukoza, doğrudan transfer eder. Bu işlem o molekülü adeta aktive eder. Onu daha tepkimeye girmeye hevesli, yüksek enerjili bir hale getirir. Artık bu aktive edilmiş molekül sayesinde normalde asla gerçekleşmeyecek olan reaksiyon kolayca ilerler. Böylece imkansız gibi görünen bir iş, toplamda enerji salan, kendiliğinden gerçekleşen bir sürece dönüşür. Termodinamik bize bir reaksiyonun mümkün olup olmadığını söyler ama ne zaman olacağını, ne kadar hızlı olacağını söylemez. Mesela bir kağıdın yanması tamamen spontane bir reaksiyondur. Ama siz kibriti çakmadığınız sürece o kağıt sonsuza dek orada durabilir. İşte hücredeki o kibriti çakan, hayatın hızını ayarlayan moleküller, yani enzimler, şimdi sahnede. Her reaksiyonun başlamak için aşması gereken bir enerji tepesi vardır. Buna aktivasyon enerjisi diyoruz ve delta büyük G çift hançer sembolüyle gösteriyoruz. Bu tepe ne kadar yüksekse reaksiyon o kadar yavaş olur. Düşünün ki bir taşı vadinin bir yanından diğer yanına yuvarlamak istiyorsunuz. Önce onu küçük bir tepeye kadar itmeniz gerekir. İşte o tepe aktivasyon enerjisidir. Ve işte bu grafik enzimlerin yaptığı sihri mükemmel bir şekilde gösteriyor. Bakın, enzimler reaksiyonun başladığı ve bittiği yerlerin enerji seviyesini, yani delta G'yi asla değiştirmezler. Termodinamikle oynamazlar. Onların yaptığı tek bir şey var. O tırmanması gereken aktivasyon enerjisi tepesini dramatik bir şekilde alçaltmak. Adeta reaksiyon için bir tünel kazıyorlar. Daha alçak bir tepede ne demek? Reaksiyonun milyonlarca, hatta milyarlarca kat daha hızlı gerçekleşmesi demek.
Enzimleri bu kadar özel kılan ne? Her şeyden önce bu inanılmaz hız artışı. Ve bunu yaparken reaksiyonun dengesine hiç dokunmuyorlar. Peki bunu nasıl yapıyorlar? Reaktantların ürüne dönüştüğü o en kararsız, en yüksek enerjili anı, yani geçiş durumunu stabilize ederek, moleküle adeta elinden tutup olması gereken şekle girmesi için yardım ediyorlar. Ve tabii ki en önemlisi son derece seçiciler. Her enzim genellikle sadece tek bir reaksiyonu katalizler. Bu seçicilik sayesinde hücre içindeki binlerce reaksiyon bir kaosa dönüşmüyor, her şey tıkır tıkır işliyor. Evet, şimdiye kadar öğrendiğimiz bütün o kavramları, serbest enerji, A T P, enzimler bir araya getirme zamanı. Bu parçaların birleşimiyle oluşan o muhteşem orkestraya, yani metabolizmaya bakacağız. Hücre içindeki tüm reaksiyonların o inanılmaz organize ağına. Metabolizma temelde iki ana koldan oluşuyor. Katabolizma, yıkım demek. Büyük besin moleküllerini parçalayıp enerji, yani A T P ürettiğimiz yollar. Bunlar genelde egzergonik, yani yokuş aşağı reaksiyonlar. Anabolizma ise yapım demek. Katabolizmadan gelen o enerjiyi ve küçük yapı taşlarını kullanarak hücrenin ihtiyacı olan proteinleri, nükleik asitleri sentezlediğimiz yollar. Bunlar da endergonik, yani yokuş yukarı reaksiyonlar. Kısacası biri enerji üretir, diğeri de o enerjiyi tüketir. Peki bu kadar karmaşık bir ağ nasıl kontrol ediliyor da her şey birbirine girmiyor? İşte en zarif kontrol mekanizmalarından biri geri bildirim inhibisyonu. Düşünün ki bir reaksiyon zinciri var ve en sonunda bir ürün ortaya çıkıyor. O son ürün ortamda yeterli miktarda biriktiği zaman gidip yolun en başındaki ilk enzime bağlanıyor ve onu geçici olarak durduruyor. Bu bir fabrikanın deposu dolduğunda üretim bandının otomatik olarak durmasına benziyor. Böylece hücre enerjisini ve kaynaklarını asla boşa harcamıyor. Bu hücresel verimliliğin zirve noktasıdır. Ve son olarak sizi bu düşünceyle bırakmak istiyorum. Hücrelerin evrenin en temel, en acımasız yasalarını alıp onları sadece hayatta kalmak için değil, aynı zamanda bu kadar karmaşık ve düzenli yapılar inşa etmek için kullanması, bu inanılmaz yetenek, milyonlarca yıllık evolüsyon sürecinde doğal seçilimin ne kadar güçlü, ne kadar yaratıcı bir optimize edici kuvvet olduğu hakkında bize aslında ne anlatıyor? Bu, fiziğin ve biyolojinin en derinlerde nasıl kopmaz bir şekilde iç içe geçtiğinin en canlı kanıtı değil de nedir?